Ne olmuş? Niye o yalanı söylemiş Sevda?
Evlendikleri konusunda ısrar ediyor.
Ne?
Ama kesin yalan Uygar Bey. Ya evlenmelerine imkan yok. Hem yüzük de takmıyorlar. Hatta Sevda evlendik deyince Ali Hoca çok şaşırdı.
Heh.
Pilot, köşede bekliyorum. Bu takacıyla görüşmemize az kaldı. Çıkalım istersen.
Tamam, geliyorum.
Bu Takacı kriptolu telefon kullanıyor. Çözemediğimiz bir şifreyle konuşuyor.
Tamam, sen bana telefon kayıtlarını yolla. Ben çözerim.
Vedat diye birinden bahsediyor. Bir de pilot diyor.
Pilot.
Hemen Takacı'ya gidelim Sarp. Bu Ali'nin hayatla irtibatını kesmeden bize rahat yok.
Aa Sevdacığım. <laughs> Hayırlı olsun. Allah bozmasın inşallah.
Anlamadım.
Evlendiniz ya, onu diyorum.
Ha, tabii tabii. Teşekkürler, sağ olun.
Kızım senin yüzüğün nerede?
Yüzük. Şey ya, ben onu evde unutmuşum. Takmayı unutmuşum.
Ama olmaz ki böyle. Yani bunlar önemli şeyler değil mi? Daha yeni evlisin. Bazı şeyleri unutmamak lazım.
Tabii tabii. Ben o zaman şey yapayım. Gideyim bir yüzüğüme bakayım. İyi günler.
İyi günler. Pakize! Ah, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ay ben bu Ali Hoca'nın evlendiğine nasıl sevindim anlatamam.
Ayol ben de öyle, ben de. Ay Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Amin amin. <laughs>
Biz de yanlış anladık, gittik adamın kapısına dayandık. Çok ayıp ettik.
Ha öyle oldu biraz değil mi? Yani bir de düşünsene, biliyorsun Ali Hoca'nın bu mahallede iyiliğinin dokunmadığı bir kişi bile yoktur değil mi?
Biliyorum ayol, biliyorum.
O zaman bize düşen Ali Hoca'ya şöyle güzel bir düğün yapmak değil mi ha? <laughs> Yazık ya, kimi kimsesi yok diye herhalde düğün falan yapmak istemedi ama biz şöyle güzel bir düğün yapalım. Kimsesiz olmadığını da gösterelim Ali Hoca'ya, ne dersin?
Çok iyi düşündün. Yapalım. Mahallenin hepsine haber verelim. Yarın onlara böyle davullu zurnalı güzel bir düğün yaparız ha?
Yaparız tabii.
Hadi, hadi haber verelim.
Ben Sultan'a gideyim bir şeyler.
Tamam, ben de Ayşe'lere gidiyorum.
Tamam.
Ali!
Sevda abla, tebrikler. Ali hocamla evlenmişsiniz.
Ha.
Evlendik evlendik. Sağ ol.
Çok iyi yapmışsın. Ali hocam seni çok seviyordu. İnşallah 7 tane çocuğunuz olur.
Anlamadım, ne yedisi?
7 benim uğurlu rakamım. Sen 7 rakamını sevmez misin? Ben çok severim.
Ne alakası var yedi rakamıyla? Çocuktan bahsediyorsun.
Sen çocuk mu sevmiyorsun?
Çocuk seviyorum tabii de yedi birazcık şey değil mi, Hüdaverdi. Sen onu bırak da Ali'yi gördün mü bana onu söyle.
Ali hocam yok, gitti.
Ne?
Özledin mi Ali hocamı? Ben de Ezgi'yi çok özlüyorum. Az önce gördüm ama sürekli gözlerim onu arıyor, biliyor musun?
Senin telefonun hala Ali'de mi?
Yok, sıkılmış galiba. Geri verdi telefonu bana. Ben de Ezgi'yi aramak istiyorum ama bende numarası yok Sevda abla. Sende Ezgi'nin numarası var mı?
Of Ali. Allah'ım ne olur Ali'ye bir şey olmasın.